İnan ki gittiğim belli ortada.
Değil mi? Ortada aldığın ürün.
Niye ben de güzel bir şey yemeyeyim kendi memleketimde, kendi yaşadığım bayrağımın altında ben de güzel yaşamak isterim çocuklarımla ama olmuyor. Bir ekmek kaç para? Git zengin bir insana sor, inan ki bilmez ekmeğin kaç para olduğunu. Ekmek şu an her yerde 10 milyar, ya 10 milyon. Bir ayakkabı 650 lira mesela, biraz önce sordum, 650 lira diyor adam bana. Ben 600 lirayı, 650 lirayı hangisini, 4 tanedir hangisini alayım? O zaman kiraya vermeyeceğim, o zaman suya vermeyeceğim. Vallahi hayat çok zor abi.
Peki.
Başarılar.
Avrupa'ya kaçması lazım yaşamak için bana göre.
Ya 85 milyon nasıl kaçsın efendim?
Herkes kaçamaz, kaçabilen.
E o zaman kalanlar ben ne olacağım ben?
Emekli maaşıyla hayat dönmez burada. Anca bir temeli varsa, gelirin varsa çok zor.
Yine beraberiz, tekrar beraberiz. <laughs> Güneş'le berabersiniz. Güneş Akkaya ile berabersiniz. Bakalım belki biz de ikinci el bir şeyler alabiliriz. Bakalım. Abi hayırlı işler. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasılsınız, iyi misiniz? İşleriniz nasıl?
Çok şükür elhamdülillah. İdare idare ediyoruz.
İdare ediyorsunuz. Nasıl? Halkın alım gücü nasıl?
Vallahi anlaşıyoruz, ne yapalım.
Anlaşıyoruz diyorsun. Biz de bakalım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İşleriniz nasıl? Neden? Nasıl? Ha, Türkçe yok. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tamam. Tamam. Abi bizi yönlendirdi ama arkadaşlar Suriyeliymiş. Onlara da kolay gelsin. Kardeşim merhabalar. Hayırlı işler, kolay gelsin. Pantolon mu bakıyorsun?
Evet.
Nasıl? Fiyatlar uygun mu?
Bilmiyorum daha sorma.
Fiyatı soracağım. Soralım mı beraber?
Abi.
Gel soralım. Abi bakar mısın bu pantolon ne kadar? Abi bu pantolon 30 lira. Nasıl sence, iyi mi fiyat?
İyi, evet.
İyi mi?
Evet.
Abi vatandaşın alım gücü nasıl?
Vallahi yok be. Yok yok. Vallahi yok. Eskiyi bile vallahi bile yemin ediyorlar. Eskiyi bile almıyorlar.
Eskiyi de mi almıyorlar?
Vallahi almıyorlar. Bugün 160 liralık bu kadar mala satış yapmışım.
Abi ne olacak bu vatandaşın hali, alım gücü?
<laughs> Ben de şaştım kaldım. Ben de şaştım yani.
Ben de mi şaştım diyorsun?
Aynen.
160 liraya ne olur?
Hiçbir şey de olmaz bana.
Hiçbir şey. Kardeşim 160 lira diyor, siz 30 lira çok diyorsun. Vatandaş nasıl ikinci ellere kadar düş diyebilir miyiz?
<clears throat> Vallahi bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum, evet. Ama her zaman öyledir yani.
Her zaman öyle mi? Her zaman vatandaş mı ezilir?
Bilmiyorum vallahi.
Bilmiyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Suriyeli bir kardeşimize denk geldik. Onlara düşüncelerini sorduk. Abi hayırlı işler, iyi çalışmalar. Bakalım vatandaşa soralım. Alım güçte. Nasıl abla, pazardan mı geliyorsunuz? Gidiyor musun? Nasıl, pazardan memnun musun?
Biraz pahalı. Şu an yani bu aya göre yine her şey çok pahalı.
Ne olmalı sizce? Nasıl düzelir ablacığım?
Vallahi onu ben bilmiyorum ki.
Bilmiyorum diyorsunuz. Teşekkür.
Ne yapacağız bilmiyoruz. Çoluk çocuğumuza nasıl bakacağız, nasıl geçireceğiz onu çok zor. En basit, en altta topladığım Muzlar var. Düşün kira veriyorsun, su veriyorsun, elektrik veriyorsun. Nasıl dört tane çocuk okula gidiyor. Tamam şimdi okullar tatil oldu ama yine açılacak, yine aynı. Yani her şey çok pahalı. Hayat çok zor.
Yani
Yani geçim çok zor. Gerçekten çok zor. Önce hani aslan diyordular ya, şimdi aslan tam midenin içinde oturmuş. Hani bir insanla bir kişi çalışıp hangisi birisine bakması lazım ki? Türkiye'de yaşıyoruz ama maalesef hiç yaşandığı gibi değil.
gözüktüğü gibi değil diyorsunuz.
Değil, aynen öyle. Yani
Peki bunların yönetim bunları düzeltir mi? Gözleminiz nelerdir?
vallahi bizim Türkiye'de çok hani kendi insanlarımızdan çok yabancı insanlar olduğu için olabilir mi acaba? Çok düşünüyorum hani. <laughs> Onlar da çok var.
Ya da yaşadığınız semtte çok mülteci var diyebilir miyiz, göçmen?
Aynen öyle. Mesela Suriyeliler çok oturuyor bizden daha çok burada mesela, ne bileyim hani. Onlar daha iyi yaşıyor bize göre. Onlar daha çok iyi güzel yaşıyor.
Daha mı vatandaş, o zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani hükümet vatandaşından çok mültecilere daha çok değer veriyor diyebilir miyiz?
Olabilir. Ben orayı bilmiyorum ama şöyle yani suyu elektriği bedava diyor mesela.
Mesela sağlık bedava, sağlık.
En güzel 2-3 katta oturuyor. Mesela ben nereye gittim sordum, 10 milyardan aşağı kira yok.
Yani ikinci bak aldığınız şeyde.
İnan ki gittiğim belli ortada.
Değil mi? Ortada aldığın ürünü.
Niye ben de güzel bir şey yemeyeyim kendi memleketimde, kendi yaşadığım bayrağımın altında ben de güzel yaşamak isterim çocuklarımla ama olmuyor. Bir şey alırsam bir şey almıyorum. Mutlaka bir şey eksik alıyorum yani. Bu yalan değil, doğru yani.
Tüm ablacığım, tüm vatandaşlar.
Herkesin insanı mesela biz düşünüyoruz ama yani olmuyor. Olmayınca da ne olacak? Boşanmalar niye bu kadar çok oluyor? Sorumsuz ekonomik işte adam çalışmıyor, dört kişiye bakamıyor.
Ekonomi.
Bazen işe gidiyor, bazen işe gidemiyor. Hani hayat dediğim gibi çok zor. Her insan bir değil, bilmiyorum. Hani diyorlar mesela emekli aldığı diyelim 10 milyar maaş alıyor. Elektriğe mi, suya mı, pazara mı, ekmeğe bir ekmek kaç paraya, git zengin bir insana sor, inan ki bilmez ekmeğin kaç para olduğunu. Ekmek şu an her yerde 10 milyar, ya 10 milyon. Hani
Ama vatandaş zaten 17 bin asgari ücret 17.500 lira, zaten 10 bin lira kira. Bir de ülkenin
hayır, 10 milyar kira, 10 milyar da depozito istiyor. Yani cebinde peşin 20 milyarın olacak. Her ay her ay düşünmeden o 10 milyarı vereceksin. Getirmediği zaman, vermediği zaman adam seni tutuyor dışarıya atıyor. Çoluk çocuk nerede yaşayacak? Sokakta mı yaşıyor? Okula mesela okuldakiler de aynı. Hani okulda hani diyor okusunlar, kazansınlar. Nasıl okuyacaklar? Nasıl kazanacaklar? Nereye varacaklar? Yani bu insanlar nereye sığınacak ki? Ben onu çok merak ediyorum. Bizden artık geçmiş. Mesela biz iyi kötü geçirdik artık. Ama şu an gelecek çocuklarımız için düşünmemiz lazım onu.
Ama çocuklarımızdan önce zaten kendimizi biz idare edemiyoruz gibi halkın çoğu.
Edemiyoruz.
Ya halkın çoğu da işte demin yani baktığımızda kendimizi, bu çocuklarımızı düş.
Hepsi ikinci el eşya getiriyor ekmek götürmek için evine. Kim ister bir daha koy, bir daha topla, bir daha götür evine koy.
Ya da vatandaş neden muhtaç ikinci el?
Eşyayı niye satsın ki? Çünkü mecbur olduğu için satıyor.
Alan da mecbur olduğu için alıyor.
Alan da zaten mecbur gidip bugün bir elbise alamazsın, bir ayakkabı alamazsın. 300-400 milyondan başlıyor. 300-400 milyondan hangisine yetiştirecek ki? Bir ayakkabı 650 lira mesela, biraz önce sordum, 650 lira diyor adam bana. Ben 600 lirayı, 650 lirayı hangisini, 4 tanedir hangisini alayım? O zaman kiraya vermeyeceğim, o zaman suya vermeyeceğim. Vallahi hayat çok zor abi. Başarılar.
Peki, teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Arkadaşlar ablamız derdini dile getirdi. Ülkedeki sorunları. Eğer ki bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Evet, buyur ablacığım.
Niçin çekim yapıyoruz?
Normalde vatandaşa soruyoruz. Nasıl? Memnun musunuz hayatınızdan?
Memnun oluruz mu hayattan? Bu hayattan memnun olunur mu? Bu pahalılıktan. Ben mahalle için çekiyorsanız dedim. Hani
Biz hayatı soruyoruz vatandaşa. Alım gücünüz nasıl? Nasıl görüyorsun?
yok, her şey pahalı.
Ne olmalı ablacığım?
Ekonomi düşmeli. Ne olmalı?
Düşer mi?
Vallahi bu Türkiye'de düşmez.
Yönetimler düşürür mü bunu yani şu anki yönetim?
Çok zor. Bilmiyorum bu yeni gelen düşürür mü ama düşmez. Bu Türkiye'nin hali vahim.
Yeni biri gelmedi efendim, şu anda hala aynı.
Yani yeni biri gelirse.
Ha, gelirse.
Evet.
Ya önce bir seçim olsun da şu anda Sayın Recep Tayyip Erdoğan 4 yıl daha önümüzde. Yani bunu ancak gittiğinde mi diyorsun? Peki bu süreçte ne olur? Vatandaşın hali ne olur?
Hiçbir şey olmaz. Bu süreçte daha kötü olur. Daha da kötüye gider. Bu Türkiye iyiye gitmez.
Ama zaten yok ablacığım, vatandaşın alım gücü yok. Demin işte abla da konuşmasında diyor ki ben işte anlatıyor ikinci el diyor bak.
Evet.
Aldığı şeyi ikinci el çıkmazı.
Milletin Avrupa'ya kaçması lazım yaşamak için. Bana göre.
Ya 85 milyon nasıl kaçsın efendim?
Herkes kaçamaz, kaçabilen.
O zaman kalanlar ben ne olacağım ben?
Emekli maaşıyla hayat dönmez burada. Anca bir temeli varsa, gelirin varsa çok zor.
Ama halkın çoğunda yok efendim bu zaten. Yani yine zaten 8-10 milyon asgari ücretle çalışan var, 16 milyon emekli var.
Onu baştakiler düşünecek maalesef. Türkiye gibi bir memleket yok. Bir şey yok yani. Yok.
Peki muhalefet gelirse düzeltir mi?
Vallahi bilemiyorum.
Erken seçim ister mi?
Belki bir değişiklik olsa olabilir gibi geliyor ama giden de gelen de gideni aratır diye bir laf var. Bilemiyoruz.
Ya ama şu anda zaten 22 yıldır bunlar iktidarda efendim, şu anki yönetim yani. Neden geleni gideni arasın, bir denemek gerekmez mi?
Gerekir.
Deneyelim bence yani.
İnşallah. İnşallah iyi.
Son sözleriniz varsa alabilirim.
Son sözümüz yok yani. Bu Türkiye bana göre yaşanacak bir Türkiye değil.
Arkadaşlar abla da son söz işte sorduk. Türkiye'de yaşa. Ben teşekkür ederim. Hoşçakalın. Düşüncelerini söyledi arkadaşlar. Bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.